Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım size ne çizecek? Sürpriz olsun o da. Hadi başlayabilirsin. Ben de çok merak ettim, ne çiziyor acaba?
Biraz anladınız arkadaşlar.
Şu an görünmüyor ki kolumda.
Şöyle.
Ha tamam.
Söyleme arkadaşlar, sürpriz olsun. Bazıları anlamamış olabilir.
Bana da sürpriz olacaktı ama gördük.
<laughs> Şöyle.
Bakın şu an neye benziyor <clears throat> sizce?
Bilenler yazabilir yoruma.
Evet. Tabii ki de benim arkadaşım kara kalem sevdiği için boyamayacak.
Evet, boyamayacağım. <laughs> Ben kara kalem severim. Kara kalem yapacağım. Şöyle arkadaşlar burnunu çiziyoruz. Benimle beraber kolumdan görünmezse ben şöyle çizeyim. Biraz zor olur.
Sol elinde çizemezsin ki.
Şöyle oldu arkadaşlar ilk.
Evet böyle. Ben göstereyim öyle görmeyenler belki var. Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Sonra da içini kara kalem şeklinde boyayacağız. Şimdi nasıldı bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Evet.
Defne açıklamaya ekleyecek.
Evet.
Videoyu.
Açıklamaya hemen bırakacağım.
Evet. Durun. Bu kadar. Sadece arkadaşlar burası biraz zor olabilir. Size göstereyim. Şöyle çizdiniz, tamam mı arkadaşlar?
Evet arkadaşlar.
Burası zor.
Orası biraz zor olabiliyor.
Şöyle iki tane böyle çizdiniz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra da böyle yapıyorsunuz. Bitti. Şimdi içini boyamaya geçeceğiz. Bunu da peçete kullanmaya gerek yok arkadaşlar. Ama siz isterseniz peçeteyle yumuşatabilirsiniz rengini.
Ama bize gerek yok peçete.
Evet. Biz böyle normal boyuyoruz.
Evet. Çok merak ediyorum boyanınca nasıl gözükecek. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim.
Ela hemen sen boya, ben şöyle bir göstereyim. Şöyle. Bakın bu ne dersiniz?
Arkadaşlar biz aynı okuldayız. Defne'nin arkadaşı verdi. Yılbaşı kurası çekmiştik değil mi?
Evet. Şöyle. Böyle arkadaşlar, evet. Ela'yı izleyin şu anda. <laughs>
Şöyle arkadaşlar. Boyaması çok kolay arkadaşlar. Defne birazdan geliyor. Arkadaşlar isterseniz benim kanalıma abone olabilirsiniz. Açıklamaya ekleyeceğiz zaten videoyu yüklerken. Uzun bir açıklama ekleyeceğiz.
Evet, biraz uzun olacak.
Evet, birazcık uzun. Ne çizdiğimi anlatacağız. Çok açık olması gerekiyor arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Çok açık olacak. Evet.
Böyle çok şey yaparsanız mesela Ela'cığım bir hemen şöyle bir göstereyim. Bakın bu renk gibi yaparsanız zaten o yüzün her yeri gider.
Evet. Buraya, eğer şu burnunu yaptığım gibi yaparsanız hiçbir yere gözükmez arkadaşlar.
O yüzden dikkatli yapın.
Hiç gözü burnu falan gözükmez. O yüzden dikkat edin lütfen. <laughs> Evet arkadaşlar, ne çizdiğimi siz de görebiliyorsunuzdur.
Evet, yukarıya yazacağız.
Evet. Sonra da videoyu bitireceğiz artık. Çok uzun olmasın diye.
Evet.
Şöyle. Şimdi şöyle. Şeyle başlayalım.
Ben yazayım.
Tamam. Dur. Üstünü ben yazayım mı?
Kuromi.
Çok güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kuromi yaptı ama şöyle. <coughs> Dur, Ela görmüyorlar. Şöyle. Arkadaşlar böyle. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz.